Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu meşe palamutları ne zaman ekilir? Arkadaşlar, meşe palamutları Ekimle Mart arası ekilebilir. Yani Ekim'in başından Mart'ın sonuna kadar meşe palamutları toprağa ekilebilir. Ama en sağlıklı ekimler ve en güzel ekimler, en çok verim alınacak ekimler sonbaharda yapılan ekimlerdir. Sonbaharda yapılan ekimler daha sağlıklı olur, daha iyi olur ve çıkımları daha güzel olur. Bu süreyi uzattıkça verim düşer. Yani palamutların çıkma ihtimali azalır. Mart'ın sonu, Nisan'ın başı gibi yirmi tane meşe palamudunu belli bir yere, yani gözlemleyebileceğim bir yere ektim ve çıkımlarını gözledim. Bugün itibariyle on sekiz Haziran'dayız. on sekiz Haziran itibariyle baktığımızda yirmi meşe palamudundan sadece beş tanesinin çıktığını gördük. Bunlardan birisini şu anda izliyorsunuz. Etrafında dikenler var. Böyle dikenlere boğulmaması için bu beş tane meşe palamudunun etrafını taşla çevirdim. Biraz da suladım. Evet, görüyorsunuz gayet güzel bir çıkım olmuş. Bundan böyle beş tane var. beşinin de etrafını çevirdik. Temmuz sıcaklarında sulanmasında fayda var. Özellikle Temmuz ve Ağustos sıcaklarında, işte Haziran'da olur. Ara ara sulanmasında fayda var. İlk seneyi atlatmaları çok önemli. İlk seneyi atlattıktan sonra kolay kolay kurumayacaktır. Evet arkadaşlar, tekrar söylemek gerekirse meşe palamutlarının en sağlıklı ekim zamanı sonbahardır. Ama Ekim ve Mart arası da ekim yapılabilir. Mart ayı verimin en düşük olduğu ay olacaktır. Nisan'a doğru yaklaştıkça verimler daha da düşecektir çıkım olarak. Neden öyle oluyor? Çünkü meşe palamutları güneşe maruz kalabiliyor, işte soğuğa maruz kalabiliyor, içi geçmiş olabiliyor veya başka şekilde zarar görebiliyor. Evet arkadaşlar, meşe ağaçları Ekim ayında başlar palamutları dökmeye. Özellikle Kasım ayında daha fazla döker. Ekim, Kasım, Aralık bu aylarda yapılan ekimler daha sağlıklı, daha verimli oluyor. Çıkımlar daha güzel oluyor. Kısaca şunu da söyleyelim arkadaşlar. Meşe palamutlarını doğrudan toplayarak toprağa gömebilirsiniz. üç veya beş santim kadar, yani dört parmak kalınlığı toprağa gömmeniz yeterli. Bu şekilde bir ekim yapılabilir. Bazı arkadaşlar şunu diyebilir, işte köstebek yiyebilir, fare yiyebilir. İşte bu durumdan kurtarmak için e, genişçe bir leğene, mesela bin tane ekecekseniz genişçe bir leğene yirmi litre kadar su, bu suyun içerisine de bir çay bardağı mazot ekleyerek karıştırırsınız. Akşamdan sabaha bekletirsiniz. Meşe palamutlarına mazotun sinmesini sağlarsınız. Bu şekilde gömersiniz. Fareler yemez, işte köstebekler yemez. Eğer domuzların olduğu bir yere ekiyorsanız domuzların yeme ihtimali var. Onlardan kurtarmak biraz zor. Ama en azından farelerden ve köstebeklerden bu şekilde koruyabilirsiniz meşe palamutlarını.
Ekimin nasıl yapıldığı ve ne zaman yapıldığı meşe palamutları için çok önemli. üç santim, dört santim, beş santim toprağa gömüyorsunuz arkadaşlar. Yatay olarak bırakmanızda fayda var. Dikey olarak bıraksanız da çıkar. Ama yatay olarak bırakmanızda fayda var. Çünkü doğada yatay olarak düştüğünde filizleniyor. Meşe palamutlarını toprağa yatay olarak bırakıyoruz arkadaşlar. Dikey olarak değil. Sağlıklı, en sağlıklı çıkımlar elde etmek için meşe palamutlarını üç beş santim toprağa gömüyoruz. Yatay olarak bırakıyoruz ve üzerini kapatıyoruz. Bu kadar. Yapılacak başka bir işlem yok. Eğer fare gibi, köstebek gibi canlıların yemesinden endişe ediyorsanız palamutlar mazotlanabilir. yirmi litre kadar suya bin kadar meşe palamudu bırakırsınız. Akşamdan karıştırırsınız, sabaha kadar bekletirsiniz. En kısa sürede ekmeniz gerekiyor. Isladıktan sonra meşe palamutlarını ısladıktan sonra en kısa sürede ekmeniz gerekiyor. Çünkü geciktirdiğinizde küflenmeler meydana gelir. Bozulmalar, çürümeler meydana gelir. Direkt toprağa gömmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çevremizi, ülkemizi ağaçlandırmak önemli. Meşe ağaçları bin sene ömrü olan ağaçlardır. Bin sene yaşayabilir. Özellikle küresel ısınmanın arttığı günümüzde bu çok önemli. Gelecekte e, ağacı az olan ülkeler, ormanı az olan ülkeler büyük sıkıntı yaşayacaktır. Çünkü iki bin elli yıllarından itibaren bilim adamlarının dediklerine göre artık sıcaklık ve kuraklıklar insan ölümlerine yol açacak. Yani ülkeler ve insanlar zor durumda kalacaktır. Ormanlar suyu çeker, yağmuru çeker, suyu çeker. Dolayısıyla bir ülkenin orman varlığı hayati öneme sahiptir arkadaşlar. Çevremizi ağaçlandıralım. Büyük faydası olacaktır bunun ülkemiz için. Peki, umarım yararı olmuştur.